Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Evet, AKP Genel Merkezi'nden aradılar. Hayır, beni aramadılar. Avukatımı aradılar. Avukatım aynı zamanda yeğenim, biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde size bahsetmiştim. Evet, aleyhimde bir tazminat davası açtılar. Açtıkları davayı kazandılar. 40 bin lira istemişlerdi. Sağ olsun Yüce Mahkeme, Sayın Yargıç 20 bin liraya hükmetmiş. 20 bin lira öder lan falan gibi dedi herhalde. İçinden tabii, dışından öyle söyler mi ya? İçinden söylemiştir mutlaka. Hakaret etmiş miyim? Öyle diyor hakim, öyle diyor hakim. Hakaret ettiğimi kabul etti. Ne demişim peki ben, biliyorsunuz. Evet, burada bu YouTube kanalında söyledim. Espriler yaptım, gırgır yaptım, güldüm, eğlendim. AKP'nin çelişkilerini anlattım, eski tabirle tenakuzlarını anlattım. Ve dedim ki bu AKP'liler o kadar zeki, o kadar zeki ki bunlar şeytanı bile kandırırlar dedim. Hatta dedim bunlar şeytanı şey yaparlar, bir şişenin içine koyarlar, şişenin kapağını kapatırlar. 40 sene sonra şeytanın aklı başına gelir ve der ki aa yahu bu AKP'liler beni şey yaptı derler dedim. Bu bir alegoridir. Dünyanın her yerinde, bütün özgür ülkelerinde bu bir alegoridir, bir espridir, bir şakadır. Kaldı ki zeki demek birilerine, şeytandan bile daha zeki demek nasıl bir hakaret bilmiyorum. Ama hakim hakaret dedi. 20 bin lira cezaya hükmetti. Yeğenimi aramışlar AKP Genel Merkezi'nden ve 20 bin liranın faizi ve avukatlık ücreti ve mahkeme masraflarıyla beraber 28.600 liraya bali olduğunu söylemişler. Yani yükseldiğini. 4 taksitte ödeyebileceğim konusunda da lütufta bulunmuşlar. <laughs> Gülüyorum. Ne dedim dede? Peki kızım dedim yeğenime. Peki yavrum dedim. Söyle. İşte her ay bölsünler 4'e ne kadarsa. Ödeyelim yavrum, ne yapalım dedim yani. Aksi halde çünkü cebir icraya gelecekler. Yani evimize gelecekler. Ben böyle şeyleri kafaya takmam. İnanın hiç kafaya takmam. Para ise kazanılan bir şeydir. Tekrar kazanılabilir. Yeter ki gelip orada benim sevgilimi üzmesinler. Eve icraya gelip sevgilimi üzmesinler. Gerisi fasarya, hiç umurumda bile olmaz. Tekrar söylüyorum dediğim gibi. Hasılı işte 4 taksitte ödeyeceğiz. Sıkılır mıyız? Tabii sıkılırız. Nihayet maaşla, belirli bir ücretle geçinen bir aileyiz. Önemli mi? Hayır, hiç önemli değil. Ya 70 yaşına gelinceye kadar ben ne parlak günler gördüm, ne sıkıntılar gördüm canlarım benim. Parlak günler de geliyor geçiyor, sıkıntılı günler de geliyor geçiyor. Yine gelecek, geçecek.
Yeğenimle telefonu kapattık. Ona da aynı şekilde üzme kızım, canını sıkma kızım dedim. Halledeceğiz merak etme. Peki dedim. Telefonu kapattım. Klavyemin de başındayım. Korkusuza yazı yazıyorum abi. Aynı zamanda onu yazacağım. Parmaklarım daha klavyeye gitmeden telefonum yine çaldı. Baktım. Benim sevgili artık kardeşlerim, evlatlarım oldular. Akyaka Karakolu'ndan jandarma komutanlığından arıyorlar. Bir üst çavuş kardeşimiz, evladımız arıyor. Son derece saygılıdır. İstanbul'dan yeni bir evrak daha gelmiş yine. Her hafta geliyor bir tane. Nereden? Malum yerden. Biliyorsunuz. Garanti. Hayır sormadım. Sormadım. Çünkü söylemesi zannediyorum yanlış olurdu. Sormam da yanlış olurdu. Onun da söylemesi yanlış olurdu. O nedenle sormadım. Ama biliyorum, yediğim ekmek gibi biliyorum nereden olduğunu. Malum yerden, yani Cumhurbaşkanlığına hakaret etmiş olma suçlaması. Ya ben Cumhurbaşkanlığına ya da ne bileyim bir AKP'ye ya da bir AKP genel merkezinden birisine ya da bir milletvekiline, biliyorsunuz işte Mahir neydi? Mahir Ünal da benden şikayetçi. Ya inanın bir tek hakaret cümlesi yok. Bir tek hakaret kelimesi yok. İnanın dememe gerek yok. Zaten siz dinliyorsunuz. Hatta bazılarınız da diyor ki dede korkuyor musun? Ya tabii ki korkarım. Ben de nihayet insanım. O konuda ayrıca sizinle paylaşırım. Ama canlarım inanın ya. Peki neden böyle yapıyorlar? Yani yıldırmak için yapıyorlar. Cumhurbaşkanına hakaret davası ile ilgili verdiğim ifade kaç oldu? İnanın unuttum sayısını. Biriktirip biriktirip zannediyorum bana sonunda Cumhurbaşkanına hakaret etmemiş olmakla birlikte Cumhurbaşkanına hakaret etmiş sayılacağından dolayı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına diye hüküm verecekler ve yeryüzünde bir devlet başkanına hakaret etmediği halde hakaret etmiş gibi kabul edilen ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan tek gazeteci olacağım. Ya ne yapalım, 70 yaşından sonra girer yatarız arkadaş. Hiç de umurumda olmaz ama canlarım diyeceksiniz ki dede kendi kendini kandırıyorsun. Arkadaşlar canlarım benim. Ben de nihayet bir insanım. Benim de korkularım var, benim de endişelerim var. Korkma diyorsun bize, endişelenme diyorsun. Tabii ki diyorum ama bakınız. Benim felsefeme göre insanların korkuları da endişeleri de çok doğal şeylerdir. Bunlar hayatın gerçekleridir ancak. Dünyada iki tür insan vardır. Korkan, endişelen ve yeise kapılan, yani umutsuzluğa kapılan, kedere düşen, hüzne düşen, Bütün umutlarını yitiren insanlar vardır ve cesaretlerini yitirmişlerdir, en önemlisi morallerini kaybetmişlerdir. Bir de insanlar vardır, onlar da korkarlar. Onların da endişeleri vardır ama onlar korkularından korkmazlar. Onlar endişelerinden endişelenmezler. Bütün korkularına ve endişelerine rağmen mücadeleye devam ederler. Benim de korkularım var. Benim de endişelerim var. Ama benim korkularım, endişelerim zaten beni cesaretli yapan sebepler. Ben korkularım ve endişelerim olduğu için cesaretliyim. O nedenle yapıyorum bu mücadeleyi. Benim korkum, endişem olmasa neden yapayım bu mücadeleyi? Güllük gülistanlık bir Türkiye düşünebiliyor musunuz? Fevkalade bir Kanada'yı düşünün, gözünüzün önüne getirin. Harikulade bir memleket. Tabii ben orada sadece incik boncuklarla ilgili tabii ki yine halkın, kamuoyunun dertlerini, varsa iktidarın yanlışlarını anlatırım. Ama bilirim ki orada özgürlük sınırsız. Hatta orada küfür özgürlüğü bile var ki etmem. Ya bu ülkede de neler yapıldı ya? Süleyman Demirel'e meme yapıldı ya. Evet, meme yapıldı. Turgut Özal'a dansöz kıyafeti giydirildi. Turgut Özal'ın, affedersiniz, poposu, çıplak poposu çizildi. Ülkenin içine şey yaparken karikatür yapıldı ya. Hiç bunların hiçbirisi yargılanmadı bile. Neden? Şikayetçi olmadılar. Çünkü onlar gerçekten demokrat insanlardı. Madem çıktık meydane diyorlardı, bunlar gelecek başımıza. Bugün Türkiye'yi o dönemdeki zihniyet yönetse inanın biz dünyanın yine gülü oluruz. Neden? Potansiyel çok. Potansiyelimiz çok. Ekonomik kaynaklarımız çok. Ama zihniyet kötü. Zihniyet berbat canlarım benim. Yani Memduh Bayraktaroğlu dedeniz tabii ki korkuyor, insandır nihayet. Tabii ki endişeleniyor, tabii ki kaygılarım var. Ama ben o kaygılarım, o endişelerim, o korkularım nedeniyle bu kadar cesurum. Kahramanları kahraman yapan nedir biliyor musunuz? Korkuları ve endişelerini yenip cesaretle mücadele etmeleridir. Atatürk korkmuyor muydu ya? Ya korkmamasına imkan var mı? Kendisi için korkmasa bile Zübeyde annemiz için korkar. Makbule Hanım için korkardı. Yani kardeşi için korkardı. Annesi için korkardı. Onların üzüleceklerinden korkardı. Endişe duyardı ama onun o endişeleri, o korkuları onu daha da cesaretlendirdi. Ve 7 düvelle mücadele ettiği gibi bir de kendi devletinin sarayıyla, padişahıyla mücadele etti. Hem sarayı yendi hem 7 düveli yendi.
Benim kendi adıma konuşuyorum. Korkularım ve endişelerim cesaretimi arttırıyor. Benim aleyhimde açılan bu davalar, ödediğim ödeyeceğim bu paralar, inanın ki hepsini yine kazanırım. Yine kazanacağım da. Ama en büyük kazancım ne olacak? Bu zihniyet Türkiye'nin başından kovulduğu gün ülkemin tüm milletiyle beraber elde edeceğimiz zafer olacak. İşte benim en büyük kazancım o olacak. Para, dünya malı. Dünya malı. Evet, inanın insanın elinin kiri. Ne güzel söylemişti, kim o söyleyen bilmiyorum. Paranın kölesi olacağınıza paranın efendisi olun. Ya ben paramın efendisiyim ya. AKP'ye hakaret etmişim. Şimdi tabii 28 bin lira ödedikten sonra oh be diyeceğim. Ne iyi etmişim. Ya yalaka mı olsaydım AKP'ye? Yalaka olup bütün vicdanlarımı sızlatsaydım. Satmış kalemini mi dedirtseydim kendime? Satmış vicdanını, ruhunu AKP'ye mi dedirtseydim kendime? Öylesi daha mı iyiydi? AKP'ye satılmam daha mı iyi olurdu? 28 bin lira mı AKP'ye ruhumu satmak mı? 28 bin değil, 280 bin lira öderim. Ömrüm ödemekle geçer ama AKP'ye ruhumu satmam, kalemimi satmam, zihnimi satmam. Çünkü ben onlarla mücadele ediyorum yahu. Bir kötülükle mücadele eden bir insan o kötülüğe teslim olur mu? Ruhunu, kalemini, klavyesini satar mı yahu? Sakın enseyi karartmayın, sakın ha. Dede korkar, anlayışla karşılayın. Dedenin endişeleri vardır, anlayışla karşılayın. Dedenin de kaygıları vardır. Zaman zaman, zaman zaman sansür yapar kendi kendine, anlayışla karşılayın. Ama bütün bu korkular, endişeler ve kaygılar bilin ki dedeyi daha cesaretli kılar. Bunlar bana vurdukça Mihri Belli'nin dediği gibi benim fikrim pekişiyor. Ben ömrümü hırsızlarla mücadele etmek için adadım. Canlarım benim. Çaldırmayacağız, soydurmayacağız, kandırtmayacağız. Bu halkı önünde sonunda mutlaka uyandıracağız ve hırsızları bu ülkeden kovacağız. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.